Türkiye'de koronavirüsten dolayı son bir günde 28 kişi daha hayatını kaybederken toplam ölenlerin sayısı 4397'ye, vaka sayısı 158.762'ye yükseldi. 19.853 test yapılırken 948 yeni vaka tespit edildi. Bugünkü iyileşen hasta sayısı 1492 olurken toplam iyileşen hasta sayısı 121.507'ye ulaştı. Toplam yoğun bakım hasta sayısı 739'a ulaşırken toplam entübe hasta sayısı 338 oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada salgının kontrol altına alındığını belirtti ve şu görüşlere yer verdi: Salgın artık belli bir düzleme girdi. Kontrol altına alındığını söyleyebiliriz. Ancak bu bizim tedbirleri gevşetmemiz anlamına gelmesin. Rehavete kapıldığımız anda salgın tekrar yükselebilir. Bizim vatandaşlardan isteğimiz maske kullanmaları ve sosyal mesafe kurallarına uymalarıdır.